Merhaba hocam, ben Erciyes Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği Bölümü 103 111 0500 numaralı öğrenci Ahmet Can Donbaloğlu. Bugün MTU2 ödevimin tanıtım videosunu çekiyorum. Benim ödevimin konusu plaka okuyarak kapı açan bir sistem tasarlamaktı. Bunun için bilgisayarım, bir adet Arduino Uno, 2 adet infrared sensör, bir tane bariyeri kaldırması için küçük servo motor ve kameramı döndürmesi için bir adet büyük servo motor ve bir webcam. Şimdi sistemimiz şu şekilde çalışıyor. Eğer bir araç giriş veya çıkışa gelirse kameramız oraya yöneliyor ve plakayı okuyor. Eğer kayıtlı bir plakaysa, database'imizde var olan bir plakaysa o zaman kapıyı açıyor. Eğer kayıtlı değilse de kapıyı açmıyor. Ve eğer herhangi bir araç girişte veya çıkışta değilse de otoparkın kendini izliyor. Şu an olduğu gibi. Otoparkın kendini izliyor şu an. Mesela örnek olarak masa açısından bir aracımız girişe gelirse, örneğin 34 ALP 090 plakalı aracımız girişe gelirse, sistemimiz girişe yöneldi. Kapıyı açtı. Gördüğünüz gibi burada Welcome 34 ALP 090 Fuat Bey yazıyor. Aracımız herhangi diğer sensörden geçene kadar herhangi bir şekilde kapımız kapanmıyor. Bu tamamıyla siz aracın üzerine bariyer kapanmasın diye aldığım bir güvenlik önlemi sadece. Aracımız geçtikten sonra kapımız kapanıyor ve aracımız yerine geçiyor. Database'imizde de durumu güncelleniyor. Şöyle database'i güncellersem gördüğünüz gibi araç in pozisyonuna geçti. Eğer araç içeride olması gerektiği halde içeri girmeye çalışıyorsa, mesela bu araç şu an in pozisyonunda ama girişe gelirse, böyle bir şeyle karşılaşırsak sistem aracı içeriye almıyor. Bir dakika, sen zaten içeridesin diye bir yanıt alıyorum. Çıkışa geldiğim halde de bu defa kapıyı açıyor. Yine aynı şekilde öteki sensörden geçince kapımız kapanıyor. Mesela kayıtlı olmayan bir araç, 06 ARS 06 plakalı araç bu girişe gelirse database'imizde bu araç yok gördüğünüz gibi. Ve bu araca kapı açılmayacaktır herhangi bir şekilde. Şu an aracı görüyor olmasına rağmen kapıyı açmıyor. Ama olur da biz mesela yeni bir araç kaydı yapmak istersek, o zaman şunu yapmamız gerekiyor. Kamera otoparkı izlerken sadece yapacağımız şey W tuşuna basmak. Mesela şu an otoparkı izliyor. W tuşuna bastım. Burada plaka gir yazıyor. Plakayı girelim mesela 06 ARS 06. Kime ait? Mesela Mehmet Bey'e ait olsun. Şu anki mevcut pozisyonunu istiyor. Out. Dışarıda. Şimdi kameramız otoparkın kendini izlemeye devam ediyor. Aracımız gelsin girişe. Bu defa kapıyı açacak. Gördüğünüz gibi kapı açıldı. Yine aynı şekilde diğer sensörden geçtiğimiz zaman kapı kapanıyor. Sistemimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.